Son olarak Kırmızı Oda dizisinde seyirci karşısına çıkan Athena grubunun solisti Gökhan Özoğuz Etiler'de görüntülendi. Çocuklarının okuldan alınıp alınmadığını kontrol eden ünlü rockçı pandemi yüzünden yaşadığı endişeyi paylaştı.
Çocuklarla konuşuyordum herhalde az önce.
Ya okuldan alınmaya gidiliyor da
Baba olunca tabii bu işler size kalıyor. Zor.
güzel işler.
<laughs> Dersler nasıl çocukların?
Nasılsınız? Her şey yolunda. <laughs> Bilmiyorum ki. Yani okul konusu arkadaşlar, Covid varken okula göndermek zaten büyük bir saçmalık. O maskelerin içinde çocuklar ne kadar akciğerleriyle alakalı ne kadar doğru hareketler yapılıyor bilmiyoruz tabii ama yani göndermek zorundayız artık.
Evet, çok kalabalık oluyor.
Alışacağız bir şekilde.
Son kullanma tarihi geçen aşılar yüzünden kafa karışıklığı yaşandığını belirten Özoğuz, bir yakınını Covid yüzünden kaybettiğini söyledi.
Aşı da olmuyor kimse. Orada da bir sıkıntı var. Tarihi geçmiş olan aşılar varmış. İnsanlar gidiyorlar, aşı yaptırtamıyorlar, güvenemiyorlar çünkü. Falan çok daha yeni, çok yakın bizim canımız ciğerimiz bir abimiz vefat etti Covid'den falan. Çok çok zor işler yani, zor işler. Tatsız bir dönem yani çok.
Gökhan Özoğuz, Hülya Avşar'ın ülkemizin ekonomik durumuyla ilgili yaptığı açıklamaya ateş püskürdü.
Ya benim bildiğim bir tek şey var. Türkiye'de, hatta şimdiki duruma göre dünyada eğer hayattaysan mutlaka bu tür günleri, bu zamanları öngörüp biraz daha farklı bir yaşam çizmek lazım. Ayağımızı yorganımıza göre ne derseniz deyin. Yok yok öyle de öyle. Ay biz bu saatten sonra simit mi yiyeceğiz falan, gerekirse yenecek. Ama bu günleri de kolay atlatacağız. Yani biraz bizim artık bu işi insanlar bireysel halde halletmek zorunda diye düşünüyorum.
Şu anda ülkeyle alakalı bir de çok kısmetsiz açıklamalar yapılıyor. Olacak iş değil. Sanki millet hiç görmüyorlarmış gibi simit diyor hala biri. Ne simiti ya?
Yani evet.
Sen ye simiti. Sen ye simiti yani. Adama 3 öğün yemek, 3 simitle doyurursun karnını diye söyleyen birileri de vardı. Onlar yesinler simidi. Çok kolaysa. Çok ayıp. Olacak iş değil yani.
Gördünüz mü açıklamayı yani?
Yani olacak iş değil. Yani çok gerçekten halkı üzücü açıklamalar bunlar. Hafife almak gibi bir şey oluyor bu. Yani simit yiyeceğiz falan. Sen yiyor musun simiti? Hep beraber biz buluşalım her akşam. Hep beraber simit yiyelim. Bu ülkede herkes söylemeyi iyi biliyor ama yapmaya geldiği zaman kimse bir şey yapmıyor. Sen söylüyorsan simit yiyelim, yiyeceğiz bu dönem simit diye, sen de yiyeceksin o zaman simiti.
Ünlü rockçı, Kırmızı Oda dizisinde uyku problemi yaşayan Dara karakterine hayat veriyor.
Dizi Kırmızı Oda evet çok enteresan bir dizi, çok güzel bir dizi. Verilen bir oradaki o rahatsızlığı yaşamış olan gerçek karakterin şeyini canlandırıyoruz. Çok iyi dizi. Fakat tabii ağır çünkü o psikolojik şeyin içine giriyorsun. Güzel. Hayatım ilk defa Etkilemez olur mu?
Etkiliyor mu seni de abi?
Herkesi etkiliyor tabii ki.
Zorlandığın yerler oluyor mu?
Çok herkesin kim dört dörtlük ki herkesin travmaları var, şeyler var. Onlar ortaya çıkıyor dizinin ortasında falan. Garip yani. Kırmızı Oda çok değişik bir dizi. Şimdiye kadar gördüklerim içindeki gerçekten en gerçekçi olanı yani. Müthiş. Ben hiç diziyle alakalı bir şey hayatımda düşünmedim ama Binnur orada Binnur olunca ve yönetmen ekibi, ekip falan müthiş. Gülseren Hanım efsane bir ekip kurulmuş. Onun için ben hemen bir deneyeyim böyle bir şey, böyle bir ekip aradayken diye sağ olsunlar düşünmüşler. Yani hiç beklenmedik bir anda balığın ağa takıldığı gibi öyle hop sanki böyle ensemden çekmişsin gibi bir anda kala kaldım. Pek cesaret diyemeyiz buna yani.
Yeni albüm hazırlayan Gökhan Özoğuz, önceki yıl Adana'da çektiği Kendi Yolumda isimli sinema filmini seyircilerle buluşturmak için de beklediğini anlattı.
Şimdi albüm çıkacak, plan o. Film var, film bitti, Covid'i bekliyor film. İşte 2 sene oldu, <laughs> o çıkacak artık herhalde.
Ünlü şarkıcıya Ufuk Bayraktar'ın 10 Aralık'ta vizyona giren Dayı adlı filminin 2 haftada toplam 258 bin gişe yaptığı hatırlatıldı.
Sinemalar açıldı peki, daha bekleyecek misin filmi?
Vallahi sinemalar ne kadar doluyor ki. Yani insanlar haklı olarak gidemiyorlar. Ondan dolayı o bir randımona oturursa düşün.
En son Ufuk Bayraktar'ın bir filmi çıkmıştı. O da bayağı iyi.
İyi miydi bayağı? Gişe?
Gişe olarak da biraz iyi gidiyor diye biliyorum.
Vallahi keşke. Ne güzel olur. Sinema olsa müthiş olur tabii de. İnsanlar haklı olarak Covid'den dolayı çok şeyler, rahatsızlar yani.
Nasıl bir film gelecek abi? Nasıl bir karakterde göreceğiz seni?
Komedram yani güzel güzel bir film oldu. Ömer Faruk, oyuncu arkadaşlar, Gökçe Bahadır, Tamer Levent. Ekip çok iyi.
Komediden psikolojiye.
Evet yani hem komedi var hem dram var. Hayattaki gibi yani şu an mesela deminden beri bahsediyoruz. Aslında trajikomik. Hala simit diyor. Millet gebermiş 20 lira olmuş euro. Dolar 18 lira olmuş hala simit diyor yani.